Arkadaşlar, Opel marka bir aracımız var ya da markasının ne olduğu çok önemli değil. Araç bakıma geldi. Bakım sırasında, yani yağ ve filtre dışında neleri kontrol ediyoruz beraberce bakalım. Aracımız geldiği zaman fren balataları, fren diskleri, yürüyen aksam, aksları, yağ kaçakları, su kaçakları hepsine bakıyoruz. Görüldüğü üzere bu araçta, bu arada şu an beraber kontrol yapıyoruz. Aracın altında bir yağ kaçağı mevcut. Biraz sonra nereden geldiğine bakacağız. Daha önce kartel izolasyon yapılmış. Burada gözüken paslanmalar, bu turuncu renk, bu bölgede bir su kaçağı olduğunu gösteriyor ve motorun üst kısımlarında da aynı keza su izleri var. Biraz sonra basınç testi yaparak aracın su kaçağını kontrol edeceğiz. Gözümüze çarpan bir diğer durum ise aracın aks körüğünün yırtık olduğunu gördük. Müşterinin böyle bir şikayeti yok. Önce körük yırtılmış ve biz fark etmeseydik ya da bu fark edilmeseydi bu iş komple aksın değişimine giderdi. Yani arızamız normalde şu an sadece körük bir şekilde yırtılmış. Körük değişiminden sonra aks tekrardan çalışabiliyor hale geliyor ama körük olmazsa, içinde yağ tutamazsa, içinde çalışan mekanik aksamlar, yani aks kafası zamanla bozulmakta ve komple değişime kadar gitmektedir. Bir diğer durum ise aracın altta motor ve şanzıman kulakları var. Burada görüldüğü üzere aracın alttaki şanzıman kulağı artık kopmuş ve vazifesini göremez hale gelmiş. Bu üç parça halinde tutuyor. Yukarı kısımlarda yırtılma var. Kamera çekemez onu. Fakat bu alt kısım komple kopmuş görüldüğü üzere. Alt şanzıman kulağında değişime ihtiyacı var. Gözümüze çarpan bir diğer durum ise disk yüzeyinde yanmalar mevcut. Bu disk yüzeyindeki yanmalar frende ses yapmaya, hatta frene bastığınızda mesafenin uzamasına sebebiyet verebiliyor. Fakat fren balataları iyi, yani kalınlığı iyi durumda olduğu için ve kullanıcının bir fren şikayeti olmadığı için bu ötelenebilir bir arıza olarak kalıyor ve işlem sonrasında ya da bakım sonrasında biz sisteme bunu sadece not olarak yazıyoruz. Bir diğer durum ise araçla alakalı gördüğümüz bir şekilde aracın arka lastiği bir hasar almış ve yarılmış. Yoldayken eğer bu lastik patlarsa ya da arasına bir malzeme alırsa artık koruyucusu yok. O zaman lastik top komple yüksek süratle patlayarak çok ciddi sorunlara ve kazalara sebebiyet verebilir. Siz de aracınıza bakım yaptırmak ya da ücretsiz kontrol yaptırmak isterseniz sizleri bakimdayiz.com servisine bekliyoruz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.